Hatay'ın Samandağ ilçesinde denize giren M A akıntıya kapıldı. Torununun boğulma tehlikesiyle karşı karşıya kaldığını gören yetmiş beş yaşındaki Aziz Şahin ise iddiaya göre torununu kurtarmak için denize atladı. Torununu kurtaran yaşlı adam rip akıntısına kapıldı.
Yakaladı abi, yakaladı.
İhbar üzerine olay yerine sağlık, sahil güvenlik, polis ve Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı can kurtaran ekipleri sevk edildi. Denizden çıkarılan Aziz Şahin sahilde yapılan kalp masajı sonrası Samandağ Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Şahin hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Yaşanan acı olayla ilgili olarak soruşturma sürüyor.